Yahu kızlar gidin kozlarınızı başka yerde paylaşın ya. Benim derdim başımdan aşmış zaten hadi.
Ay bir sus be. Başlayacağım bunun da derdine.
Ne yaptın ya? Oho bunlar benim evimi mahvedecek bunlar benim ya.
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok.
Kapı çalıyor kapı. Yavaş yavaş ya lütfen ya. Yılmaz.
Ne oluyor lan burada?
Nasıl ne oluyor ya?
Çekil.
Allah ya.
Ne yapıyorsunuz burada ya?
Ay görmüyor musun Yılmaz? Temizlik yapıyoruz. Tutsana şunu.
Ya iyi de Murat'ın evinde niye yapıyorsunuz bu temizliği ya Zeynep?
Burayı seçtik Yılmaz Bey.
Burayı mı seçtiniz? Zeynep ne oluyor burada ya?
Sorma ortak ya. Başımıza iş açtık. İkisi bir arada.
İkisi bir arada mı?
He.
Ulan yoksa sen imam nikahı falan mı yaptın ha?
Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Ne imam nikahı ya?
Pardon. Pardon. Bir saniye. Bir saniye Yılmaz Bey. Bir dakika, bir dakika.
Ulan sen ne biçim arkadaşsın ya? Ne zaman arkamı dönsem bir şeyler çeviriyorsun ya.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Allah Allah. Bunlar ikisi iddialaşmışlar. Yok ben daha iyi temizlik yaparım. Öbürü diyor ben daha iyi temizlik yaparım. Bunlar iddiaya girmişler abi. Benim evimi mesken tuttular ya bunlar.
Ne iddiası ya?
Evet Zeynep'ciğim. Diğer jüri üyemiz de geldiğine göre yarışmaya başlayabiliriz diyorum.
Şampiyon belli ama başlayalım.
Belli canım.
Ya ne oluyor burada?
Yarışmaya hoş geldin Yılmaz'cığım. Yarışma başlasın.
Nefes alamıyorum. Tamam.
Tamam be. Nefes alamıyorum ya.
Ya hiç mi silkelemedin şu kilimleri ya? Bu ne pislik ya. Bir de alerjim var toza karşı. Evet. Süremiz dolmuştur. Ütüleri bırakalım.
Allah. Gömleklerim.
Zeynep Hanım gerçekten çok başarılı. Tebrik ediyorum. Evet, iğneleri bırakıyoruz. Süremiz doldu. Mükemmel. Gerçekten mükemmel dikmişsiniz. Bravo. Çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Evet. Yani bu düğme bu cekette yüz yıl kopmaz. Bravo, tebrik ediyorum.
Ay nasıl oluyor ya? Ben bir bakayım. Aa! Yalancı.
Ay düğmemi koparttı ya. Kıskanç.
Yani ortak vallahi şurada göz göre göre hile yapıyorsunuz ya. Vallahi bravo. Bravo.
Bir dakika ya. Heh. Asıl iyiliği siz yapıyorsunuz Yılmaz Bey.
Zeynep Hanım kazanmıştır bu yarışmayı da. Bu turu da geçtiniz. Tebrik ediyorum.
Ya hayır, Didem Hanım kazandı.
Zeynep kazandı.
Didem kazandı.
Zeynep kazandı.
Didem Hanım kazandı.
Zeynep kazandı.
Didem kazandı.
Zeynep!
Didem Hanım kazandı.
Hmm. Enfesto.
Hmm. Allah'ım ne kadar da başarılı bir ıslak kek. Tebrik ediyorum Didem Hanım. Elinize sağlık ya.
Hmm. Didem Hanım, sosu maalesef kıvamında değil. Kıvamında değil. Yani biraz kaçırmışız gibi. Ben anlarım.
Ha bu olmuş yani. <laughs>
Sen ne anlarsın brownie'den ya?
Ya bu damak tadını bir yerde düşürmüş. Ne anlar brownie'den?
Neyse. Kazananı açıklıyorum arkadaşlar. Ve gecenin kazananı Didem Hanım.
Zeynep Hanım.
Ben kazandım Yılmaz Bey.
Ben kazandım.